Söylediler.
Aa bak anne senin şeyinden müşteri
Sen söyledin mi?
Vallahi geliyor.
gelmiş buraya.
Gelsin tabii. Ben Gönül, Gönül'e de söyledim.
Evet bak burası tam Zincirlikuyu'nun göbeği. Zincirlikuyu şey aa, Beşik, evet.
Beşiktaş'a inerken Barbaros Bulvarı.
Şey ya, A T V'den biraz aşağıda diyorum ben.
Çok yakın yani. Evet.
Evet.
Yeri çok güzelse.
Ben Gönül'e de, Gönül, sen saçı kaça kesiyorsun adı?
Valla yılbaşından sonra dört yüz yaptım.
İyi, çok.
Evet.
Gönül bizim gelin, kardeşim karısı Dikilitaş'ta gitmiş bir berbere, üç yüz elli lira almış, fönü de yüz elli lira alırım demiş.
Aha. Yani şimdi o muhtemelen e, geçmiş zamanda
Her şey pahalandı,
Lira eder.
gitmiştir, şimdi yine şey yapacak.
her şey.
Allah, çok pahalı.
Pahalılaşmıştır yani o da şimdi muhtemelen dört, dört yüz elli beş yüz liradan aşağı.
Kesim dört yüz, yandın kız, üç gün uyuyamazsın.
Aa, hiç ben...
Ya bak sürprizin en büyüğünü yaptım.
Ay Aydın'ım, vallahi içime dolmuştu. Ama şey merhem getirdin ya, hasta dedim, götürmez dedim.
Hı.
Ağrıyor. <laughs> Ne bileyim, senin bir şeyin belli olmuyor. Ay ay, ay ay.
Şey, e, eşin de işe başladı galiba senle.
Yok. <laughs> O saç ekiminde çalışıyor.
Ben zaten
Nerede?
Aa, saç ekimi.
evet.
Sağlıkçı.
Aa,
Bizim orada var, orada mı? Levent'te.
Ee, yok biz e, Cevahir A V M'nin arka tarafında Şişli Plaza'dayız. İsveç Poliklinik.
aa.
Ha.
Saç ekiyorsunuz, biliyorum biliyorum.
Orada Eski Prime adında çalışıyorum. Evet.
Benim evimin Levent'te karşısında da var.
Bizim orada da ekiyor.